Merhaba. Derbi videosunu yayınlıyorum şimdi. Evet, ev sahibi Fenerbahçe olduğu için ben Fenerbahçe'yi aldım. Rakip Beşiktaş. Evet. Ve işte o derbi, büyük derbi başladı. Fenerbahçe başladı. Dzeko ver pas Szymański. Karşına Necip Szymański açtı ortasını. Edin Dzeko vurdu ve gol. Top ağlarda gol, Fenerbahçe 1-0'ına geçiyor. Tabi derbide kadar erken gol atmaz da. Olur mu olur da bu kadar erken olacağını sanmıyorum. Necip, Gedson, Tadic aldı topu. Tadic. Tadic verdi Edin Dzeko. Dzeko, ay çok büyük hata yaptım orada. Tadic kim lan? Rashica, Gedson, Szymański gerek yoktu. Edin Dzeko belki şimdi sonra Rams Park'taki maç yaparım. He. Önce bu sonra da gerek yok onu da o zaman atarım. Krunic, Dzeko, Szymański ara pası verdi. Edin Dzeko 2-0. Fenerbahçe Kadıköy'de 2-0 öne geçiyor. Kim lan o? Bilmiyorum, Bakır galiba. El Musrati, Fred. Fred verdi pasını Worrall. Edin Dzeko alamadı. Gedson. Muçi. Muçi Fred alamadı. Gedson. Terzi. Tersi'den topu al Tadic. Tadic. Dawson. Tadic. Seken top. Gedson verdi. Kadol. Ersin mi? Ersin ne alaka? Mert niye oynamıyor lan? Allah Allah, anlamadım. Cengiz. Cengiz. Verdi Edin Dzeko dışarıya. O penaltıyı kaçırmayacaktınız. Maalesef Fenerbahçe bundan yaklaşık 1-2 hafta önce Olympiakos'a elendi. Tabi İsmail Kartal ile ben maçı izlemedim de. İlk maçı izlemiştim de yani. Herkes diyor İsmail Kartal kötü. Ama yani Fred'i çıkarırsan tabi bu takım yenilir. Sonuçta Fred'siz olmaz ki Fenerbahçe. Fred'den başka düzgün oyuncu var da pas atan, yani güzel bir pas atan bir taç var, başka ben bilmiyorum. Paslar, ortalar falan güzel atamam da başka var mı onu da bilmiyorum. Yani neyse, Muleka BK'ya girdi.
Dakikada sizce arkadaşlar, yani derbide böyle bir skor olmaz bence de. Bu kadar dakikada sizce bu skor olur mu yani? Çok zor bir skor aslında. Beşiktaş en kötü sezonu yaşıyor ama bu kadar gol yemez bu kadar dakikada benim tahminim. Yani sizce yer mi? Bence yemez de. Ya da bu kadar gol olur. Yani ya da arkadaşlar sizce derbide gol olur. O soruyu boş verin. Sizce derbi gollü mü olur, golsüz mü olur? Berabere biter, Fenerbahçe mi yener, Beşiktaş mı yener, kim yener? Yani bence benim tahminim bu, Fenerbahçe şu an moralsiz. Moral yok. O yüzden bence 2-1 Beşiktaş yener. Benim tahminim bu. Benim sizin tahmininizdir. Derken Cengiz topu alamıyor. Ersin. Svensson. El Musrati ve ilk yarı Fenerbahçe 0 önde kapatıyor. Bakalım değişiklik yapmama gerek var mı? Dzeko'yu çıkartayım. Batshuayi girsin. Çıkarmama gerek var mı? Aa, Mert Müldür oynuyormuş. Szymański de çıkarayım da. İsmail oynar mı ki olsun? Oynamıyor. Ve Szymański de oynamıyor. Olsun kim oynuyor? Olsun oynayan yok ki. Neyse dur peki. Şu oynuyor. He tamam, şu oynuyormuş. Adını unuttum, oynuyormuş. Kim bu? He, Krunic. Gerçekte tam iyi. Hani Fenerbahçe'de kötü performanslar sergiliyor. Ve evet, Fenerbahçe değişiklikler oldu. Dzeko çıktı. Batshuayi, Szymański çıktı. Krunic, ay İsmail Yüksek girdi. Necip. Terzi. Tadic topu alır mı aldı? Tadic geçti rakibini. Dusan Tadic, Ersin Destanoğlu. Batshuayi. Dusan Tadic. Gol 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 gol. 4-0. Fenerbahçe Kadıköy'de şov yapıyor. 4-0. Sanki karşısında Beşiktaş yokmuş da Anadolu Kulübü varmış gibi. Yani şimdi Anadolu Kulübü'nün sonunda yanlış anlamazsın da. Yani Beşiktaş şey büyük takım ya. Yani bu sene kötü olsa da yani bu kadar gol yemez ya. Hani Fenerbahçe'de Anadolu takımlarına çok gol attı. O anlamda dedim, cümle yanlış anlamayın.
Tadic. Mişi Batshuayi Ersin Destanoğlu. Cengiz. Krunic 5-0. 5-0 Fenerbahçe tarihi farka geçiyor. Tarihi farka gidiyor. Beşiktaş'ın en kötü sezonunda deplasmanda 3-1 yenmişti. Ama şimdi şov yapıyor. İsmail Yüksek Krunic'e gelmiyor. Svensson toparlamadı Krunic. Muleka, Jackson Muleka. Muleka, Muleka. Muleka. Muleka geçti rakibini. Jackson Muleka. Dışarıya. Fenerbahçe Beşiktaş ilk kez geldi Fenerbahçe kalesine ama o da dışarıya. Livakovic. Arkadaşlar Livakovic iyi kaleci mi? Yani ben yaz transferinde çok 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 istiyorum bizim yedek kalecimiz olsun diye. Yani çok istiyordum da baktım. Yok arkadaşlar, kötü kaleci ya. Yani şu son 3 maçta bir iyiydi. Mesela Sivas maçında bence bilmiyorum. Ben bir ilk 10 dakikasını falan izledim. Sonrasını fazla izlemedim de arkadaşlar. Yani bence kale top içine alıyor kalenin içine. Yani bence Altay sattığınız Altay'la aynı. Fenerbahçe'nin kadrosu mesela bu kadar iyi olmasa diğer sezona göre şimdi bence Altay'dan daha çok gol yiyebilirdi bence. Yani bilmiyorum. Bana göre yani ilk haftalarda zaten yani kötü kaleci ki. Ben fazla beğenmedim. Yani bir de bunu Muslera'yla kıyaslayan Fenerbahçeliler vardı. Gördünüz mü? Evet, kıyaslaştırdığınız Muslera'yla kıyaslaştırdığınız adama bak. Allah için. Muslera bu belki kim gelirse gelsin yani. Yani bu Muslera'yla gene kıyaslaştıramazsın. Kıyaslanmaz Muslera'yla. Yani kılıç bir hareket olmaz Muslera'yla kıyaslaştırmak. Neyse El Musrati. Svensson aldı topu. Evet arkadaşlar, bu arada ben bundan biraz önce de bir tane video atmıştım. Uzun zaman Brawl Stars videosu. Şimdi bunların ikisi büyük ihtimalle aynı anda yayınlanır derken Batshuayi ver Tadic. Tadic. Tadic, Cengiz Ünder dışarıya. Cengiz Ünder dışarıya, dışarıya, dışarıya. Evet, maçın bitmesi nasıl kaldı? Galatasaray Adana Demir mesela Adana Demirspor Galatasaray maçı gelir mi?
Yani daha o maça çok var da. O maç ona gelmez bir onu da bir iki gün önce atarım tahmin diye. A tahmin de yaptık da arkadaşlar, zorluk bana göre basit olduğu için şey kolay geldi. Orta seviye zorluk da. Mesela profesyonel yaparım yaparsın da profesyonel olmuyor. Şöyle süper yıldız en oyuncu falan oluyor ve ben öyle yenileceğim yenileceğim derken bayağı zorlanırım, o yüzden şey yapmıyorum Allah. Yani profesyonel olsa olurdu da. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ne zaman video atarım bilmiyorum. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.